Tamam, tamam.
Kapımı açarak saldırmaya başladı.
Paket bırakmak için durmuştu. Yoldan geçen bir sürücü ve yanındakilerin saldırısına uğradı. Hastanelik oldu.
Çok şiddetli darbeler yedim ve yemek de yiyemiyorum.
Yer İstanbul Küçükçekmece. Kargo şirketi çalışanı Ali Demir gönderi teslim edecekti. Panelvanı yol kenarına park etti.
Bir araba yanıma yanaştı. Kardeşim böyle bir araba çekilir mi lan buraya diyerek hakaret ederek bağırdı.
Yaptığı bununla da kalmadı. Sonrasında saldırıya geçti o sürücü. Tamam, tamam, tamam.
E, arabadan direkt çıktı ve direkt kapımı açarak saldırmaya başladı.
Araçta üç kişi daha vardı. Onlar da Ali Demir'e vurmaya başladı.
Arabadan baktım ki üç kişi daha indi. İkisi sağ tarafından, iki tarafı sol tarafından arabanın içine girdiler ve beni darp etmeye başladılar.
Çevredekiler saldırganlara müdahale etmek istedi ama onlar da tehdit ve darptan paylarına düşeni aldı.
Millet ayırıyor, ayırmaya öyle bile şey bırakmıyorlar. Onları da bağırıp çağırıyorlar, vuruyorlar hatta insanlara.
Saldırganlar oradan uzaklaştı. Darp raporu alan Demir de onlardan şikayetçi oldu. Polis şimdi o magandaların peşinde.